Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda güncellemelerle ilgili alınan hatalarda ne gibi işlemler yapılır? Bununla alakalı bazı önerilerimiz olacak. Aktaracağımız adımlar Windows on e, sistemi üzerinden anlatılacak. E, Windows on bir için de geçerli olacaktır. Şimdi genelde e, bu bölümlere ulaşamadığımız zaman işte örnek vereyim mavi ekran, siyah ekran gibi hatalar çıktığı takdirde ya da oturum açılamadığı takdirde, yani e, şifrenizi giriyorsunuz, oturum açma bilgilerinizi, pininizi, e, ama bir türlü oturum açılmıyor, hizmetle ilgili hata veriyor. E, burada e, genelde bu bölüme ulaşmak için örnek işte sistem onarımı, e, işte gelişmiş mod bölümüne ulaşmak için e, yapacağımız işlem e, örnek klavyemizden Shift e, tuşuna basılı tutuyoruz. Sonra geliyoruz buradan başlattan e, hemen aç kapı bölümünden yeniden başlat. E, bu işlem e, sistem bazı laptop bilgisayarlarda işte başlat tuşladığınız zaman direkt yeniden başlat seçeneği çıkabiliyor. İşlem sırasında Shift tuşundan e, parmağımızı bırakmıyoruz. Ta ki karşımıza e, gelişmiş seçenek gelirse o zaman bırakıyoruz. Zaten bu işlem sırasında bilgisayar yeniden başlamıyor. Yeniden başlar gibi oluyor. E, o esnada tahmini söylüyorum. Bir beş on saniye içerisinde bu bölüm açılıyor. İçerisinde sorun giderin üzerinden e, sistem geri yükleme, onarım gibi e, seçenekleri, gelişmiş seçenekleri göreceksiniz. Şimdi normal oturum açıldığını varsayarak e, buradan giriş yaptığımızda burada herhangi bir hata aldık ya da güncelleme, denetlemede bir sorun oluştu. Buradan sorun gideri e, tuşlayarak işlem yapabiliriz. Kurtarma seçeneğinde ise genelde burada size e, başlatıp işlem, yani başlattıktan sonra düzelme imkanı sunabiliyor. E, bu aynı zamanda da e, bu işlemlerde sıfırlama ile ilgili bölümü buradan yapabiliyorsunuz. E, ama biz işte bu güncelleme hatası alındığı zaman ilk önerimiz denetim masasına gelip e, program ve özellikler, yani program ekleri kaldırda geldiğinizde şurada e, yüklü olan güncellemeleri görüyorsunuz. Burada en son yapılanları görüyorsunuz. E, burada en son yapılanlardan bazılarını kaldırıp güncellemeyi başlatırsınız. Örnek bir ikisini kaldırırsınız. Sonra devam ediyorsa işte ne zaman bu sorun başladı? Bir iki günse bir iki günlük güncellemelerin hepsini kaldırırsınız. Son ya da son yapılanları. Sonra tekrar başlatırsınız. Bazen bu yapılan güncellemelerle alakalı sorun olabiliyor. Örnek son yaptığınız güncellemelerde bir aksaklık oluyor. Sonradan yapacağınız güncellemelerde sıkıntı oluşturabiliyor. Ama dediğim gibi buraya ulaşamadığınız takdirde e, Shift tuşuyla dediğimiz yeniden başlat e, adımlarıyla sorun gidere ulaşabilirsiniz. Bu işlemleri yaparken de bazıları açılmıyor diyor. Ya shift tuşu çalışmıyor e, ya da basılı tam tutmuyor. Hani klavyesinde bir sıkıntı olabilir. İşte U S B olduğundan dolayı. Bu gibi işlemlerde de bilgisayarı tamamen kapatıp biraz bekleyip açıp açtıktan sonra yine shift tuşu e, işlemini tekrar tekrarlayabilirsiniz. Onun dışında Windows penceresine basıp tutup R tuşa bastığınız zaman arama bölümü çıkacaktır. Yani komut bölümü çıkacaktır. Oraya da işte msconfig yazarak oradan da başlangıçta e, onarımla ilgili seçenekleri göreceksiniz. E, onu da aktarayım. Şura mesela örnek olarak da hemen göstereyim. Buraya yaptığın zaman e, başlatmada görev yöneticisini açtığınız zaman e, açılış şeylerini görebilirsiniz. Örnek arka planda e, çalışanları görüp oradan da durdurabilirsiniz. Belki arka planda bir şeyler çalıştırıp engel olabilir. Ön yüklemeye geldiğiniz zaman bakınız burada görüyorsunuz, güvenli ön yükleme dediğiniz zaman güvenli mod dediğimiz seçenek açılıyor. E, bunu seçip uygula dediğiniz zaman bilgisayar yeniden başlattığınız zaman da e, güvenli moda girip oradan da sistem geri yükleme deneyebilirsiniz ya da onarımı deneyebilirsiniz. Bazen sistem geri yükleme adımları e, görünmüyorsa ya da geri yüklemiyorsa virüs kaynaklı olabiliyor. E, internetiniz varsa online tarama da yapabilirsiniz. ESET gibi e, bazı gelişmiş e, online tarama araçlarını kullanarak temizlik yapıp ondan sonra sistemi yeniden başlatıp tarama da yapabilirsiniz. Bizden bu kadar. Herhangi bir sorunuz olursa videoya e, yorum bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim.